Yedi cüceler. Sen de prensessin. Sen de prensessin.
Anne.
Efendim?
Çizenler nerede?
Komik.
Şirinler değilmiş anneciğim.
Komik cüce benim.
Onlar yedi cücelermiş.
Elvin.
Koş.
Ben komik cüce. Ben komik cüce. Sen de prenses misin yoksa? Sen hangi cücesin? Sen hangi cücesin?
Ben park gördüm.
Ben de gördüm.
Ben park gördüm.
Ben de park gördüm.
Hadi yürüyün.
Hadi parka gidelim.
Bu
O tarafa doğru yürüyebiliriz.
Park.
cüce aynı Mahmutcan'a benziyor.
Ben buraya.
Sen oraya mı gideceksin? Buraya çıkış hangisi keşke.
Annem şimdi terlersiniz. Önce içeri girelim sonra buraya gelelim.
Buraya gelelim.
Tamam.
Ben buraya
Dışarıda buna girelim. Mahmutcan nereye? Gel kızım sen de git. Nereye gideceğim? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada kaydırak var.
Burası Nilay Hanım'da o zaman.
Evet, Nilay Hanım Parkı mı burası?
Evet.
Wow. Kay bakalım.
Ha, bu diğer merdiven.
Görüyorum.
Anne bunu da yaptım.
Onu da kay. Çık merdivenden. Bak abla nereye gidiyor? Abla nereye gidiyor? Wow.
Aferin.
Elvin birinci oldu.
Sıra sende Mahmutcan.
Burada da park var.
Evet.
Ben salıncağa
Aferin.
Wow. Bak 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 tırmanıyor. Koş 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 koş. Geliyor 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 geliyor.
Oradan düşebilir.
Koş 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 koş.
Ya önce ben geldim.
Önce abla çıksın oğlum. Önce abla çıksın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bu tarafta
Aferin.
Bravo.
var mı?
Ne oldu?
Buz var.
Tamam, kaymayın o zaman.
Aa, ıslandı mı?
Bak.
Kayma Mahmutcan.
Silelim.
Islak şunu tut.
Islak oğlum gel.
Gelin hadi gidelim içeriye.
Tuttum.